Size enteresan bir şey söyleyeyim mi? İş yerlerinde 8 saat, 10 saat çalışmaya gerek yok ya. 8 dakika, 10 dakika gerçekten çalışabilseniz yeter. Ama 8-10 dakika çalışan insan daha ben görmedim. Bak yemin ediyorum Almanlar çok çalışıyor falan, verimli insanlar falan diyor. Onlarda da yok. 10 dakikaya 10 dakika hiç başka bir şey yapmadan, başka bir şey düşünmeden, negatif pozitif başka fikirler gelmeden sadece kendini düşüne ve içine veremezsin. İmkansız en zor yakın bir şekilde yani. Deneyin yani. Ne kadar zor olduğunu göreceksiniz yani. O yüzden bütün 8 saat içerisindeki toplamda 8-10 dakikayı bulmaya çalışıyoruz. Hepsi bu. Ama eğer gerçekten sen kendini oraya tam verebilirsen, başka düşüncelerden ayrılarak, %100 olaraktan, o zaman enerjin o maddeyi üretir. Mesela su kaç derecede kaynar? Peki sen şimdi suyun altını açtın. Kaynamadan kapattın. Sonra geri aç, geri kapat, geri aç, geri kapat. Bir çay yapamazsın ya. Su kaynamadı ki. Aynı şey yaşamın içinde geçerli. Gerçekten ya günde 8 dakika, 10 dakika sadece düşünüze ve hayalinize konsantre olasınız. Ve onunla ilgili kendinize reklam verseniz her şey değişir. Hocam cep telefonlarınızın kapaktaki resminde düşününüz ve hayalinizle ilgili bir görsel var mı? Şu anda. Çocuklar mı var abi?
Hayır.
Ne var?
Tekne.
Abi süpersin ya. O tekneyi ben şu anda biniyorum abi. Sen de resmini görüyorsun. Yok abi ben de tekne yok, ne güzel abi. Teknem olsa burada bulurum abi. Siparişi verdik, o zaman kadar geçiriyor vaktimi şu anda burada. Yaza kadar inşallah. Şimdi enteresan bir şey var burada. Neden önemli bu? Her dakika telefona bakıyorsun. Ama her dakika baktığında esasında kendine reklam yapabilirsin. Bilgisayarı açtın. Gittin sabahleyin kalktın. Allah! Aynanın karşısında tıraş olacağım. Bilmem ne yapacağım, saçımı tarayacağım. Hocam koy oraya ya reklamını. En büyük reklamı size söyleyeyim mi şimdi? Hipnotik reklam. Ama yapmayacaksınız. Çünkü çok basit bunların hepsi. Zorunu versem zaten öğrenmek için başka bir şey yapacaksınız. Sesinizi kaydedin kardeşim. Ancak olacakmış gibi değil. Tekneyi alacağım bilmem ne değil. Aynen tekneyi almış gibi, binmiş gibi, yaşamış gibi sadece 20 saniyelik o hissi, o duyguyu kaydet. İnsan sesi, kendi sesi en hipnotik araçtır biliyor musunuz? En hipnotik araçtır. Kendi sesini sonra saati kur. Her 2 saatte bir cep telefonu seni uyarsın. Aç, 20 saniye kendini dinle. Müdürünü dinleyeceğine, başkanını dinleyeceğine, televizyonu dinleyeceğine 20 saniye ya, 20 saniye. İnanmayacaksın. O 20 saniyenin sonunda beyin onunla ilgili fikirler geliştirmeye başlayacak. O fikirlerle ilgili eyleme geçirecek seni.
İnanılmaz bir olay ama çok basit, yapmayacaksınız.
Hocam 2 saatte bir mi?
2 saatte bir koy, 1 saatte bir koy. Abi tabii ki 3 saatte bir koy. Önemli olan günde bir 5-10 defa, 2-3 defa, 2 defa hatırlasan yeter. Eğer bunu yapmazsan ne zaman hatırlayacaksın biliyor musun? 70 yaşına geldin, oturdun ya böyle. Hani torunlar filan. Ah be abi. O elbise vardı ya, o elbiseyi alacaktık ya. <laughs> Yemin ediyorum bunu hatırlayacaksın ya. Ya babacığım, çünkü insanlar yaptıkları hataları değil, kaçırdıkları fırsatları hatırlarlar. O yüzden o elbise örneğini verdim. Alamadığı için üzülmedi. Artık o elbise orada olmadığı için çok üzülüyor şu anda. Ve sen 70 yaşında geri dönüp çok zor artık. İyice zorlaşacak olay yani. Demek ki bir şey anlıyorsunuz ki kaçırdığınız fırsatlara üzüleceksiniz. Yaptığınız yanlışlara değil esasında. Başaramadıklarınıza değil. Çünkü beyin için fırsat her şey demek. Fırsat kaçıyorsa yaşam kaçtı demektir yani. Bütün olay bununla ilgili. O zaman bir şey anlıyorum ki ben. Demek ki zihnimi kendim, düşlerim ve hayallerim yönünde yönlendirebilirim. Hepsi bu kadar esasında.